Merhaba arkadaşlar, bugün dişliyiz. Kendi dişimi kendim çekeceğim. Çok sallanıyor ama çıkmıyor, anlamadım. Ne? Pense nerede? Pense nerede?
Bunun adı davye. Diş çeken aletin adı.
Ne?
<laughs> Bunun adı diş davyesi.
Kendi dişimi çekeceğim.
Evet.
Acıtır mı acaba?
Heyecanlı mısın Doruk?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ama ben senin bu işi başarabileceğine inanıyorum.
Biliyorum ama ilk başta o kadar da inanmadım aslında acımayacağına.
Şimdi sana yardımcı olmak için aynayı eline al, ben sana tarif edeceğim. Başını yasla güzelce. Evet. Bu aleti elimize alıyoruz. Alalım.
Aa, aa.
Şimdi bu aletle dişimizi tutuyoruz.
Aa.
Bunu bastırarak tutuyoruz.
Aa.
Evet, şimdi kıvırıyoruz. Güzel güzel sağa ve sola Doruk'cum. Sağa ve sola. İşte bu kadar Doruk.
Aa.
Bravo, başardın.
Dişim, dişim, dişim çektim.
Evet.
Aa, ben de birazcık çirkin göründüm. Ha, dişim.
Bravo Doruk'cum,
Veda
Dişim.
başardın. Şimdi bunu ısıralım.
veda et şimdi.
Ne?
Açalım ağzımızı.
Veda et.
Evet.
Görüşürüz.